Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Harfun nun. Nun harfiyle başlayan hadis-i şerifler. Naddarallahu, Allah Teala yüzünü ak etsin. Kimin? İmraen, bir kişinin. Bu kişi hangi kişi oluyor? Semi'a minne şey'en, bizden bir şey duyuyor. Febellagahu kema semi'ahu. İşittiği gibi de onu tebliğ ediyor. Ferubbe mubellagin, çok mubellag var. Yani ona ulaşılan bir haber var. O ulaştırılan şahıs ev'a min sami'in, bizzat ulaştırandan, o duyandan daha iyi anlıyor ve onu kavruyor ve onunla amel ediyor. Yani ben falan kesten bir şey duyuyorum. O duyduğum şeyi ondan daha fazla çalışıyorum, gayret ediyorum ve onunla amel ediyorum. O bana duymuş, sadece anlatmış ama kendisi onu uygulamamış. Demek ki orada efendim duymak, birebir duymak başkadır, amel etmek başkadır. Onun için yani şöyle de söylenebilir. Biz bir şey duysak söyleyelim mi? Söyleyelim. Biz yapmasak dahi söyleyelim. İyi bir şeyden bahsediyorum. Yani işte teravih namazı kılmasak dahi biz millete teravih namazının sünnet olduğunu, iyilikleri, hasenatları biz anlatmamız lazım. Belki biz yapmıyorsak ama anlattığımız şahıs bunu yapar. 1282. hadis-i şerif. Nazarur raculi ile ahihi, adamın, kişinin kardeşine bakması, din kardeşine, ala şevkin, şevk ile, muhabbet ile. Yani Müslüman bir kardeş, Müslüman kardeşe bakıyor. O şevk ile bakması hayrun, daha hayırlıdır min itikafihi seneten fi mescidi haza. Benim bu camide, Medine-i Münevvere'deki camide bir sene itikaf etmesi, malum itikafta ibadetler yapılıyor. Bir sene itikaf etmesi o benim camimde, işte bu mümine şevk ile baktığı zaman daha çok hayır kazanıyor. Evet, bu da demek ki Allah için geçen okuduk ya, Allah için birbirini sevme. Onlar arşın etrafında o kürsünün üzerinde ne yapıyorlar? Orada oturuyorlar.
Sevgiyle, şefkatle bakmak o kadar ki fazileti büyüktür. 1283. Hadis-i şerif. Ni'mel atiyetu, ne kadar güzel bir hediyedir. Nedir bu güzel hediye olan? Kelimetu hakkin, hak olan bir kelimeyi. Burada hakkı ilim de yapabiliriz. Kelimetu ilmin, ilim olan bir kelimeyi. Tesma'uha, sen işitiyorsun bu hak olan, ilim olan kelimeyi işitiyorsun. Sümme tahmiluha, sonra onu taşıyorsun. İle ahin leke, senin için kardeş olan birine. Müslimin, Müslüman olan bir kardeşine. Fetuallimuha, o hak olan kelimeyi öğretiyorsun. İyyahu, ona. İşte senin bu ona verdiğin ne güzel bir hediyedir. Ni'mel atiyetu, ne kadar hoş bir atiye, bir hediyedir. Hangi hediye? Kelimetu hakkin, hak kelime, ilmi bir bilgi. Tesma'uha, işitiyorsun. Sümme tahmiluha, sonra onu taşıyorsun. İlâ ahin leke muslimin, Müslüman din kardeşine, senin kardeşine. Fetuallimuha, o kelime hakkı öğretiyorsun. İyyahu, ona. İşte senin ona verdiğin bu bilgi ne güzel bir hediyedir. 1248. Hadis-i şerif. Ni'me silahul mu'mini. Müminin silahı ne güzeldir. Hangi silah? As-sabru ve dua'u. Sabır ve dua. Bunlar müminin güzel silahlarıdır. Sabredecek ve dua edecek. 1285. Hadis-i şerif. Nimeten, iki tane nimet var. Allah Teala ihsan etmiş. Av mağbunun fihime kesirun minen nas. İnsanların çoğu onlardan aldanmış, onların kadri kıymetini bilmiyor. Nedir o iki tane nimet? Es-sıhhatu, sağlık, vel ferahu, boş vakit. Yani insan sağlığın kıymetini bilecek. Dünya ve ahireti için sağlıklıyken çalışacak. Boş vaktinin de kıymetini bilecek. Onlara da dünya ve ahiretine yarayacak işlerle dolduracak. 1286. Hadis-i şerif. Neheytukum, sizi nehyettim, yasakladım, men ettim. Neyden? An ziyaretil kubur, kabirleri ziyaret etmekten. Bu ilk başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştı. Velakin ama ancak fezuruha, o kabirleri ziyaret edin. Fe inne muhakkak ki lekum, sizin için vardır. Fiha, o ziyarette, kabirleri ziyarette ibretun, ibret vardır. Hani dün Sizinle beraber olanlar bugün toprak altında, dünyanın fani olduğunu ne yapar? Hatırlatır. 1287. hadis-i şerif. Nevviru, aydınlatın, nurlandırın. Menazilekum, evlerinizi, bis salati, namaz ile, ve kıraatil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim ile. Demek ki evleri insan kabir gibi yapmayacak. Yani bütün namazının da Kur'an'ın da camide de okumayacak. O namazı ve Kur'an'la ne yapacak? Evini de nurlandıracak. Onun için mesela farz namazları camide ama sünnet nafile namazları evde kılmak daha faziletlidir. 1288. hadis-i şerif. Nevmus saimi, oruç tutan kişinin uykusu ibadetun, ibadettir. Yani zaten imsak vaktinden oruç tutan kişi imsak vaktinden iftar vaktine kadar bir ibadetin içine girmiş. Artık o dikkat ettiği müddetçe o imsaktan iftara kadar yatsa dahi ibadettir. Vasamtuhu, onun susması tesbihun, sanki tesbih çekiyor gibi o şekilde sayılıyor. Ve ameluhu, şayet de hani kalkıp böyle bir amel de etse, iyilik yapsa, hasenet yapsa mudaafun, kat kattır. Yani uykusu, susması ibadet ile tesbih olanın ameli de kat kat olur. Ve duauhu, yapmış olduğu dua müstecabun, Allah tarafından kabul olunuyor. Ve zembuhu, yaptığı günah da mağfurun, bağışlanmıştır. Evet. Yani bu oruç tutmanın fazileti ne kadar büyüktür. Cennette bir kapı var, Reyyan. O kapıdan sadece cennet tutanlar girer. Oruç tutanlar girer. Orucu yoksa ne kadar ameli çok olursa olsun o kapıdan giremez. 1289. hadis-i şerif. Nevmun ala ilmin, ilim üzerine uyumak. Hayrun, daha hayırlıdır. Min salatin, namaz kılıp ala cehlin, cehalet üzerine. Yani bir tarafta ilim tahsil ediyor, ilimle uğraşıyor, fayda görüyor ve fayda gördürüyor, millete de faydasını sağlatıyor.
Öbür taraftan da birisi ala cehlin, cahilce, belki namazın rükünlerini, şartlarını, vaciplerini, sünnetlerini, farzlarını bilmeden, belki kıldığı namaz olmuş mu olmamış mı onu bilmeden kalkıp namaz kılıyor. Hangisi daha hayırlıdır? O nevmun ala ilmin daha hayırlıdır. Neyden? O salatun ala cehlinden daha hayırlıdır. Hani meşhur iki tane kardeş, bir tanesi direktmen ibadete başlıyor, diğeri ise ilim okuyor. Yıllar sonra o ilim okuyan kardeşinin yanına geliyor. Soruyor, diyorlar falan mağarada ibadet ediyor. Ona uğruyor. Halkeften sonra o mağaradaki ona soruyor. Kardeşim sen okumuştun biliyorsun. Geçen yanlışlıkla bir fareyi öldürdüm. Çok kırıldım. O fareyi aldım. Başımın üstündeki sarığa sardım. O gün bugün halen başımın üstünde onu tutuyorum. Abi sen namazda nasıl kılıyorsun? Diyor, öyle kılıyorum. Diyor sen o namazın hepsi gitti diyor. Sen namazda tekrar kaza et. 1290. Hadis-i şerif. En-naihatu. En-naihe ölünün arkasında bağırıp çağıran, yanlış yanlış sözler sarf eden. İzâ lem tetub tövbe etmezse kable mevtiye ölmeden önce bu şekilde Allah muhafaza ölürse tukamu yevmel kıyame kıyamet günü kalkar yani haşrolunur ve aleyhe üzerinde sirbâlun min katiran katrandan üzerinde bir elbise vardır. Ve der'un bir de bir zırh vardır. Min cerebin uyuzdan. Yani yaptığı iş çok kötü iştir. Muhakkak ki o kötü işten ne yapması lazım? Tövbe etmesi lazım. Şayet tövbe etmedi bu şekilde ölürse katrandan bir elbise ve uyuzlu bir zırh olduğu halde kabirden kaldırılır. Allah muhafaza. Cezakumullahu hayran kesira.